E, aslında e, haremin ön plana çıkmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi bizzat Topkapı Sarayı'nın kendi görkemi.
Hı hı.
Temsil etmiş olduğu toplumun, temsil etmiş olduğu devletin görkeminden kaynaklanmakta. E, Enderun ve harem birbirlerinin iz düşümü iki eğitim kurumu aslında.
Hı hı.
Hareme bir de o açıdan bakmak gerekiyor. E, Enderun'a ifade edildiğinde Enderun e, çok iyi anlatıldı. Haremin de anlaşılması aslında olası ve mümkün.
Hı.
Tam derinlemesine içerisini görmemiz mümkün olmalı.
Alt küme gibi mi değerlendireceğiz o zaman?
E, tam e, alt küme değil aslında.
Hı.
E, eşitler kümesi gibi.
Öyle mi?
E, çünkü haremin içerisinden yetişen çok e, seçkin hanımefendiler de Enderun çıkmalarıyla, yani Enderun'dan mezun olanlarla evlilikler yaparak e, gitmiş oldukları e, devletin farklı vilayetlerinde, eyaletlerinde, sancaklarında bir nevi Osmanlı Sarayı'nı te- temsil ediyorlar.
Hı hı. Hı.
Aile olarak temsil ediyorlar. E, salt e, hanedan aile ailesi mensuplarıyla evlilikler söz konusu değil.
Evet. Hı hı.
O kadar büyük bir kitlenin e, aynı zamanda Enderun çıkmalarıyla da e, bir hayat e, kurduklarını çok rahatlıkla ifade edebiliriz. E, aslında e, İslam'daki nikah müessesesinin e, en önemli şartlarından bir tanesi küfudur. Yani evlenen çiftlerin denkliği meselesidir.
Hı hı.
E, biz fakih değiliz ama nihayetinde hepimiz evlenmek durumunda olduğumuz için bu meselelerle bir Müslüman olarak ilgilenmek durumundayız.
Tabii.
E, bilinçli olmamız gerekmiyor.
Herkesin bir dengi olacağı fikri değil mi bir anlamda?
Evet. O denklik kısmı e, pek çok dönemde bir ekonomik denklik, e, sosyal denklik şeklinde düşünülmüş ama aslında denkliğin çok farklı boyutları da var.
Hı hı.
Eğitim ve kültür itibariyle de denk olmaları gerekmekte bu kişilerin.
Evet.
E, ve haremle e, Enderun bu konuda e, temsil ettiği kişiler itibariyle birbirlerine denk kurumlar bile denebilir.
Hı.
E, Enderun'dan bahsedecek olursak. Şimdi Enderun çok farklı ihtiyaçlardan ortaya çıkan bir kurum. E, Osmanlılar bu kurumu ilk inşa edenler değiller. Osmanlılar bu kurumu zirveye çıkartan ve gerçekten kendi ihtiyaçları şeklinde e, şekillendirmeyi başarabilen bir devlet.
Hı hı.
E, pek çok araştırmanın e, giriş kısmında e, Enderun tipi kurumların Selçuklu'da olduğundan, Abbasi'de olduğundan, e, çok yaygın şekilde Memlüklülerde olduğundan, hatta bazı ilk çağ tarihçileri bu kurumun e, eski Mısır'da bile olduğundan e, söz ederler. E, aklın yolu bir diye bir malum söz vardır. Siz bir devlet yönetiyorsanız çok büyük bir organizasyon yönetiyorsunuz demektir. Bu organizasyon eğitimsiz kişilerle maalesef bir noktada arıza verecektir.
Hı hı.
O zaman sizin böyle büyük bir organizasyonu idare edebilmek için de eğitilmiş, seçkin e, ve sıradan olmayan kişilere ihtiyacınız var demektir.
Hı hı.
E, bu şekilde düşünen bütün e, eski çağ ve orta çağ devletlerini bu tür kurumlar inşa etmeleri e, mümkündür, olasıdır. Osmanlı'da kendi coğrafyasının etrafında, kendi geçmişinden gelen birikimi, e, kendi yaşamış olduğu değerlerle bütünleşerek bu kurumu kendi çağında zirveye çıkartmış ve nihayetinde diğer ülkelere göre farkındalık yaratacak şekilde onlardan farklılık e, ön plana e, bir adım ileriye geçebilecek şekilde bir kurum müessese ettiğinden dolayı da bir şekilde kurumunu e, kendisini zirveye taşımayı başarmıştır.
Hı hı. Hı hı.